Sen bir unicornsun. Sen bir arısın. O zaman sen bizim sevgi kelebeğisin. Ee, papatya geldi bir anda böyle arının üstüne. Sen de çiçeksin. Sen de çiçeksin. Ee, böyle neşeli bir, neşeli ve yüksek bir kahkahasın. Bilge ve sakin bir susun.
Ben çok seviyorum.
Çok güzel. Harika video ya. Vallahi. Ne?
Alay ediyorsun herhalde şu anda.
Hayır, alay etmiyorum.
Ama o kadar samimi ve gerçek bir yerden ki. O da var. Biz aynısını bir tane de başkasını çekelim isterseniz sizler için.
Evet.
<laughs> Çünkü bunun gördüğüm bir sürü versiyonlarını.
Ya versiyonu var mı çek çektiğini?
Bizim değil ama yani hani şu an aklıma geldi.
Ha.
Beren çekelim mi? Yani e, bence çok tatlı. Ne demek istersin bununla ilgili? Senden yap.
Bununla ilgili aynısından ben de yapmak istiyorum.
Hadi yapalım.
Sen e, neşeli bir ördeksin.
Sen çok tatlı bir komedyensin de. Bir dakika dur.
Evet.
Bir şey bulmam lazım.
Oraya yardırıyorsun unicorn kahkaha. Bize bir tane iyi bir şey gelmedi mi aklına? Bir tılsım bir şey gelmedi mi ya?
<laughs> Hmm,
Hiç çıkmıyor mu ya?
O çok...
Unicorn, eşek bir şey.
Sana ma- maksimumda böyle Winnie the Pooh falan geliyor gözümün önüne.
Winnie the Pooh.
Çizgi film karakterleri geliyor. Sen,
Ya soyut kavramlar da olurdu. Winnie the Pooh ne ya? Allah'ını seversen ya. Sen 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 içinde binlerce rengi barındıran bir gökkuşağısın.
sen de Tiger'sın. <laughs> Casper. Sen çok tatlı bir Casper'sın. Casper gel. <laughs>
Daha hiç onere olmadım, haberin olsun. Bunların bir tanesi iyi hissettirmedi daha. Orada karşılıklı alışveriş var. Bana bir tane içten gelen bir şey bulamadın ya.
Dur bir dakika düşüneceğim.
Gel.
Ben improvize, evet orada orada improvizeydi bu arada hiçbir şey.
İmprovize oldu belli ya. Kahkaha dediğindeki o mutluluğun ne? Kahkaha mıyım? Oley falan yapıyorsun. Burada ama bana bir tane bulamadın. Ben neyim? Çabuk sen.
Sen her şeysin ve hiçbir şey.
Sen her...
<laughs>
Yeter bence, bu çok güzel.